Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videodayız. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Onun için özür dilerim. Bakın sizin için kutu açılımı yapıyorum. Bunu başka YouTube kanalları yapmaz. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü. Yani hemen hızlıca başlayalım. Şöyle göstereyim size. Sesim düzgün gelmiyorsa özür dilerim. Şöyle kupa yolunda 5 tane mega kutum var. Bakın 3 değil, 4 değil, tam 5 tane mega kutum var. Şöyle kalan kutularım da arkadaşlar 49 tane savaş kutum var. 4 tane de büyük kutum var. Şöyle Brawl Pass'ım da açık. Brawl Pass'ımın ücretsiz kısmı da tamamen açık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın 18 tane de büyük kutum var. Eğer zamanım az kalmasaydı, şöyle 2-3-4 günüm daha kalsaydı şurayı 20'ye tamamlardım. Hatta 30 bile yapardım da neyse arkadaşlar. Çok arkadaşlar dediğim için özür dilerim. Şöyle hızlıca başlayalım bence. Tekrardan söylüyorum. Sesim düzgün gelmiyorsa özür dilerim. Hemen başlayalım. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu en az 30 like bekliyorum. Eğer 30 like gelirse bir dahaki kutu açılımı gelecektir. Hemen açıyorum. 6 yaz, 6 yaz, 5 yazdı. Allah belanı vermesin. Bir dahakinde yazmak zorunda. Leon'u vereceğim. Leon'u maxlamak zorundayım. 6 yaz hadi. Oranımı size göstermedim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Oranım o efsanevi savaşçı oranım 0.0555 olmuş arkadaşlar. Normalde 0.0555'ti. 555 olmuş. Güzel. Hemen devam edelim. Altınlar önemlidir. 6 6 6. Oranım yükseliyor en azından. O bu da bir şey. Leon maxlanıyor.
Hemen hızlıca açtım. 6 yazmadı yine ya. Ben niye bu kadar hızlı açıyorum ki? Oranına tekrardan bakacağım. Üf, Allah'ım ya. 6 yazmak zorunda. Oranım artmış yine. Helal be reis. Ne yapıyorsun sen böyle? Arkadaşlar hesaplarımız diyorum. Hesabım maxlanıyor yavaş yavaş. Size küçük bir espri yapayım mı arkadaşlar? Zengin insanlara ne denir? Daşşaklı. Derler ki adam 70 kiloysa 60 kilosu daşşak. <laughs> Hemen savaş kutularımı da açıyorum. Lan bir şey çıkmıyor lan. Bir şey çıkmazsa çok kötü olur. Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi tillahi ya. Allah cezamı vermesin ki bir şey çıkmazsa çok kötü olur. Artık iki parmak açmayı öğrendim arkadaşlar bir sonraki kutu açılımından sonra. O videoyu da izlemediyseniz izleyin yani. Aa, yanlışlıkla büyük kutuyu açtım. Öbür kutu ya, bir daha tıkladım ya. Öbür büyük öbür üf, konuşamadım. Öbür kutu açılımımızda 270 tane savaş kutusu açmıştım bildiğiniz üzere. Onu izlemişsinizdir yani mutlaka. İzlemediyseniz yakarım ha burayı. Yakarım. Sesim düzgün gelmiyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bu videoyu gece saat 1'de çekiyorum. Akşam 1'de. Yani. Bakın şöyle. Büyük kutu da arada kaynadı da yine. Hızlıca açıyorum hemen. Tak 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 tak. Hadi lan, aksesuar çıksın bari. Aksesuar bile çıkmıyor ya. Görüyor musunuz? Bu kadar bassız bir insanım ben. Bu video biraz uzun olacak. Ya da kısa olacak. Aksesuar çıktı neyin? Allah belanı vermesin. Sen mi çıkıyorsun? Tüh.
Hemen oranıma bakıyorum. Hemen. Hiç vakit kaybetmemem lazım. Hem de hiç. 656 olmuş, güzel. Böyle Leon'un seviyesini arttıramıyor mu? Atmıyor. Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar. Büyük kutumuzdan girdik. Abone olup like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü attığınız sürece bu videodan iki katı gelecek. Abone sayım düşük olduğu için çok iyi içerikler size sunamıyorum. Özür dilerim. Eğer beni bir 600 abone falan yaparsanız sizlere çok efsane videolar gelecek. Outlast çekeceğim. Gelecek. Korku serisi falan. Zula gelecek. O güzel. Aksesuar adım hızlandırıcı geldi. Bir tane daha aksesuar. Bir büyük kutudan iki tane aksesuar çıktı. Ben şok. Oranıma bakmam lazım. Uf. Benim aksesuarım bu arada 9 tane vardı. Leon'u 7. seviyeye getirdim. Onun için 10 tane olmuştu şimdi. Ondan 3 düş 7 kaldı. Hemen ben şok. Devam ediyorum. Ben şok. Ne alaka ya. Neyse yine ben. Hadi 6 bekliyorum, 6. Kaç yazdı lan? Görmedim ki. 1, 2, 3, 5 yazmış. Ben şok. Yeni karakter çıkarsa belki ona basarım. Crow çıkmasını istiyorum ya. Crow. Koskocaman Crow çıkarsa bir tane daha güzel oldu. Güzel oldu. Hemen orana tekrardan bakıyorum. Diyeceksiniz şimdi habire habire niye orana bakıyorsun? Amına kodum. Diyeceksiniz. Bakmak zorundayım. Yakında cezalı mega kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Siz ceza vereceksiniz. Ben yapacağım. Yani arkadaşlar buradan Deniz Yurtsever'e selamlarımı sunuyorum. Onun kanalına da abone olmadıysanız olabilirsiniz. Efsane videoları var. 6 yazdı. Ne çıktığını arkadaşlar yorumlara yazın. Aksesuar mı, karakter mi? Ben karakter diyorum. Yavaş yavaş açayım lan.
Abi kesin aksesuar ya. <gasps> Onanı avradını, Mr. P çıktı. 7 ceddini ben senin. Supercell, sen bizi biliyor muydun? Aa, oranım düştü ya, ben efsanevi bekliyordum. Puh, Allah belanı vermesin. Supercell. Supercell. En azından bir tane karakter çıktı. Bir tane de bir tanedir yani. Mega kutuya yaklaşırken bunu kime vereceğim? Bir saniye. Mr. P mi? Leon mu? Ben Leon'u maxlamam lazım. Ben şuradakileri Leon'a verdim değil mi? Leon'a verdim galiba ya ben. Bence Leon'a verdim. Video izleyince görürüm. Ah ah. Üst taraftaki şey olsaydı orana bakıyorum hızlıca. İnşallah 1809 olmuştur. Amin diyerek hop 800 900 nah. Olsun. 6 yazdı yine. Hadi bir karakter daha. Mortis geldi. Bunu ben görev yaparken çok istiyordum ya. Da karakterin çıkmasını istiyorum ben. 32'ye geldik arkadaşlar, az kaldı. Bilerek buradakileri yavaş açıyorum arkadaşlar. Niye? Kaç? 6 desek 5 tane çıktı. Daha bir 5 tane daha var ya. Allah belanı vermesin. Eskiden ne güzel sandıklardan elmas çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor. Çıksa çok güzel olurdu. Bu 75'i kime vereyim? Leon'a vermem lazım ya bence benim. Leon'a veriyorum. Maxlanması lazım Leon'un. Ya Leon ya hiç. 6. Hadi be, 5 yine. Üf. Allah belanı vermesin. Mr. P'ye bundan sonra vereceğim. Eğer Leon çıkarsa birazcık daha buradan kutulardan.
Güzel güzel ya. Ben niye habire çıkıyorum ki? <gasps> Fark etmedim, Nani çıktı. Ben hala şoktayım. Ben şok. Serhat Gürcan, eğer beni izliyorsan sana çok teşekkür ediyorum. Buradan sana selam söylüyorum. 6 hadi be. Oranım kaç acaba ya? Oranım kaç? Bakmam lazım. Kesin 200'lere falan düşmüştür de neyse. 406 yeni karakter çıkabilir yine. İmkanı var. Ben karakter çıkmayacak zannetmiştim biliyor musunuz? Hiç yavaşlarken. Uf, güzel. Hesap maxlanıyor arkadaşlar bu arada. Hesap maxlama videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp yorum bırakırsanız sevinirim. Like istiyorum. Like. Kime vereyim? Nani mi şey mi? Bence Nani'ye vereyim gitsin. Şu 500'ü de kime vereceğimi hiç bilmiyorum ama olsun. Yeni karakter çıkmasına çok az kaldı. Yeni karakter çıkmasına çok az kaldı mı? Hadi be, Allah aşkına bir şey ver. Mega kutulardan hiç verme daha yalnız. Ben şuradakileri açacağım. En son vereceğim herkese. Böyle bir özel getirdiği için çok güzel oldu bence. Supercell. Allah'ım ne olur ya. Karakter yeni çıksın. Pardon. Supercell ne olur karakter ver. Bir orana bakacağım. Bir ona gelsin. İki tane karakterle kalmasın. Üçüncü de gelsin. Oran 500'de bile değil ki çıkması için. 8 tane şey çıkmış değil mi? 6 tane aksesuar çıkmış. Daha 4 tane daha var.
<gasps> Crow çıktı. Crow. Hay gözünü yağını seveyim senin. Ben Crow çıkmasını istiyordum sabahtan beri. Allah'ım neydi benim günahım diyecektim. Bak videonun sonundaki gerek kalmadı. Ama hala olayın şokundayım. 102'ye düşmüş. Daha ne olursa olsun. Ama yine karakter çıksın. Aksesuar bir tane daha. Sprout. Neler oluyor Supercell, ne yapıyorsun? Supercell. Buradan Supercell yetkilerine sesleniyorum. Bu şey de çıkmış. Crow'um nerede benim? Crow baba. Ha şunu Crow'a verecektim ya, doğru ya. Bir saniye, şunu Crow'a mı vereyim? Yoksa yeni, yok ya, direkt şey yapayım. Belki yeni karakter falan da çıkar da neyse. Bunu direkt Crow'a basalım yani biz. Bas baba, bas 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 bas. İlk başta Crow çıksaydı Crow'a verecektim hepsini. Ne sandınız oğlum benim? Yok Crow'um ya var. Max'layabilsem keşke. Kaç oldu? 6 olsa bari ya. Vallahi 6 olmuş zaten. Ben her ne kadar çok karakter çıktığını şaşırmış durumdayım. Siz orada oturuyorsunuz. Oh ne güzel. Ben bu kutuları biriktirene kadar neler çektim biliyor musunuz? Hadi şunu da açalım. Hadi. Baba. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Neler çıktığına bakın. Bunun aksesuarı çıktı. Bunun çıktı. Bunun çıktı. Poco'nunki çıktı. Bunun hepsi bak. Bunun çıktı. Leon'unki çıktı. Jessie'ninki çıktı. Mortis. Ben benim tek üzüldüğüm şuna niye basmadım. Şununki de çıksa var ya. Fiu. Bununki çıkmadı mesela daha.
Şunlara basacağım. Çok istiyordum ya. Bayağı bir kupa kasacağım ben. Leon'u basamıyoruz mu biz yine? Ben Leon'u maxlardım da gerek duymadım. Zaten az kalmış 9'a. Arkadaşlar abone olup like atarsanız böyle şovların devamı gelecek. Kaç karakter çıkmıştı? Zaten bak 1, 2, 3, 4, 4 tane karakter çıktı. Olan pet. Zaten 0.0102'lerdeyken karakter çıktı. Ne göre her türlü daha karakter çıkar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmekte kalın.